Vücut kitle indeksi otuz beş üzerinde olan ancak beraberinde e, yüksek tansiyon, şeker hastalığı, kan yağları yüksekliği, e, tıkayıcı uyku apne sendromu e, ve dejeneratif eklem hastalığı olan hastalarda e, obezite ameliyatı endikasyonu bulunmaktadır. Ancak bu yandaş hastalıklar olmaması durumunda e, vücut kitle indeksinin kırkın üzerinde olması Dünya Sağlık Örgütü'nce ve e, Amerikan Metabolik Cerrahlar Birliği'nce önerilmektedir. E, bu rakamlar dünyanın farklı yerlerinde değişiklik göstermektedir ki uzak doğulu cerrahlarda bahsettiğim otuz beş rakamı otuz ikilere hatta otuzlara kadar yandaş hastalık olması halinde çekilmektedir. Yandaş hastalık olmaması durumunda da otuz beşlere kadar e, inilebilmektedir uzak doğulu e, cerrahlar tarafından. E, bunun yanında e, aşırı yağlanma, bel çevresinde artış, e, ka-, e, kontrol edilemeyen hipertansiyon ve diyabet gibi hastalıklarda da e, obezite cerrahisi tekrar gündeme gelmektedir.